Geceleri Allah Azze ve Celle bizleri bekliyor. Acaba benden bir şey isteyen yok mu diyor. Bir kul gece uykuya en düşkün olduğu o anda yorganını kaldırdığında ben seni istiyorum ya Rab demiş oluyor. Bir kul gece Rabbine en güzel neyle misafir olur? Teheccüd namazıyla. Çünkü insan o esnada sıcak yataktan, sıcak yorgandan, sıcak hayat arkadaşının yanından Rabbine kaçar, secdeye kaçmış olur. İnanın kabirde en çok sorulacak sorulardan birisi olacak. Geceleri var mı bir ahınız, Allah'tan istediğiniz herhangi bir şey? Geceleri var mı seccadeyi ıslatmışlığınız? Çünkü bu bir aşk meselesidir. Kim severse, kim hasretinden gözüne uyku girmezse, kim Allah'ı bu kadar isterse gecelerini ancak o adam bölebilir. Gece uykusunu Allah için şöyle köşeye atan bir adam, ben benim üstüme çarpı çekiyorum çünkü ben yalnız seni talep ediyorum demiş olacaktır. Bir Müslüman, bir mümin için ruhunu ihya edebilecek, basiretini açacak, yürüdüğü yolu aydınlatacak en mühim ibadetlerden biri gece namazıdır.